Benim üç çocuğum var elhamdülillah. İlk çocuğum erkek, ikinci ve üçüncü çocuklarım kız. İlk kızım bir arkadaşın sütünü emmek suretiyle onun süt kızı oldu. Süt kardeşi de bir kız. Arkadaşın sonra bir de oğlu oldu. Benim o anneden süt emmeyen oğlumla daha sonra olan ikinci kızımın ve onun sonradan olan oğlunun süt kardeşlik durumları nasıldır? Nikah düşermiş yoksa nikah düşer mi yoksa hep süt kardeşlik kazanır mı diye sormuşlar.
Buna dair aslında birçok kez suale cevap vermiş idik.
Evet.
Daha evvelki programlarda bir kuraldan, bir kaideden bahsetmiş idik. Demiştik ki süt emen kişiyi bağlar, emdirenin ise ailesini bağlar. Şimdi sualde kardeşimiz diyor ki benim bir çocuğum karşı aileden süt emdi. Dolayısıyla bu süt taalluku o çocuk ile o aile arasındadır. Çocuğun kardeşleriyle hiçbir bağlantısı yoktur. Bu sebeple o çoğu kadının, yani süt veren kadının daha önceki çocukları ve daha sonra oluşacak çocukları bu süt emen çocuğun kardeşleri olacaktır. Kendisi süt anne olacaktır ee, ve sütün oluşmasına etken olan baba süt baba olacaktır.
Evet.
Yani gebelikten kaynaklanan sütten bahsediyoruz. Ee, ve bu çocukla bağlantılı olarak bu çocuğun şahsını bağlar. Ama bu çocuğun ailesiyle hiçbir bağlantısı yoktur. Dolayısıyla bu çocuğun kardeşleri olsun, daha önce var olan kardeşleri veya daha sonra oluşacak olan kardeşleriyle karşı ailenin hiçbir bağlantısı yok. Hatta şöyle bile diyebiliriz. Kişi kardeşinin süt annesini bile alabilir. Yani misalimizde, örneğimizde işte e, bu çocuk karşı aileye gitmiş, oradan süt emmiş.
Evet, olduğu gibi.
Karşı ailedeki o anne bu çocuğun süt annesidir. Ama bunun işte varsayalım abisi olacak olsa e, o süt annesi, yani kardeşinin süt annesi bu kişiye yabancıdır. E, mahrem değildir. Nikahlanması helal olan kadınlardandır. Harici başka bir etkenin bulunmaması durumunda.
Evet.
E, Dolayısıyla buradaki e, prensibimiz süt emen kişinin şahsını bağlaması.
Evet.
Yani o kişi karşı aileye ilhak olmuştur. Yoksa onun diğer kardeşleriyle bir bağlantısı yoktur. Bir de halk arasında şöyle bir şey var. Süt emziren kadının o anda diğer çocuğuyla beraber süt emziriyorsa kardeş odur. Ondan önceki çocukları veya sonraki çocukları onun kardeşi değildir şeklinde algılanıyor. Bu böyle de değildir. Bir kadın süt verdiyse bir çocuğa, o kadının bundan sonra olacak çocukları da daha önceki çocukları da o süt emen çocuğun kardeşi kabul edilecektir.
Kardeş. Evet hocam.